Evet, bu kopanları isteyen var mı? Burası böyle 100 lira. Var mı isteyen bunlardan böyle 100 lira bunlar tabağı isteyen varsa. Evet, bu kaya levrekli böyle karışık. Burası 150 lira. Böyle olduğu gibi. 150. Evet, bu istavritler burası böyle 250 lira. Var mı isteyen? 1,5 kilo geliyor burası. Burası öyle 250 lira. 250 olacak. Bir tane daha. Evet, bu iki tane palamut. Burası böyle 300 lira. 300 buradan görüyor, burası 300 burada. O iki tane var. 150. Bir tane daha 150 var. Evet, bu lidakiler. Burası öyle 400 lira. Var mı isteyen bu lidaki 1,5 kilo geliyor burası da. Evet, bu tekirli böyle karışık. Burası 300 lira. Böyle olduğu gibi tekirli. Evet, bu mercanlı karışık. Burası öyle 300 lira. Var mı isteyen bunlardan? Evet, bu kalamarlar burası öyle 700 lira. Lidaki'ye geliyor bunlar. Evet, palamut isteyen varsa böyle 300 lira, 150 lira tanesi.
Ver oradan bana.
İki tane de bana ver.
Üç tane.
150'den. Varsa iki tane. Olacak hepsi bitecek abicim bunlar.
Bir tane de bana yaz.
İki tane oraya yazacağım. 150'den yazacağım.
150'den.
Ben de şeyin burnundaydım. Eteğin burnundaydım. Orada bir kemik var böyle iyice 2 metreye geliyor. Ondan sonra
Var mı? Olacak. Bir tane sabit yapıyorum. Evet, bu kefallardan isteyen varsa bunların kilosu 300 lira, çeker veririz buradan.
Yumurtalı mı onlar?
Kilosu 300 lira.
Evet.
Yumurtalı abi. Kilosu 300 lira.
Abi senin motor gitti.
Motor
Hangini istiyor? İkisini de ver.
İkisini de Tolga.
Yumurtalı değil mi?
Yumurtalı abi. Tartayım hemen onları. Olacak. Olacak. 2200 lira, 300 lira çarptı.
Önümüzdeki haftaya.
810 mu? Bir 400 yaz.
Valla Mamada ben bu sene hiç gidemedim. Ben de
410 yaz bir tane. Abi verdi buraya.
Devletçiniz mi?
Evet, bu lidaki bulgur. Burası da 400 lira. Var mı isteyen burası böyle olduğu gibi 400 lira burası. Evet, bu diller burası 250 lira böyle olduğu gibi. Var mı isteyen burasında?
Tolga Bey.
O köpek ezecek o motorun altındaki. 250. Evet, bu sargozlar burası böyle 300 lira.
Yaz.
300, 320 geldi buradan. 320 burası. Ne? Abi dur vereceksin abi. Evet, bu iki tane sivri burun sargoz. Burası böyle 500 lira. Var mı isteyen bu iki tane balığı böyle 500 lira burası. 500. 500 kimde? Evet, burası böyle 300 lira. 300, 320 geldi oradan. 340 geldi buradan. 350. 350 geldi buradan ilk önce. 350 burada. 350. Evet, bu kefallar burası da 200 lira. Var mı isteyen bu kefallar böyle olduğu gibi? Evet, bu kefalların isteyen varsa bunların da kilosu 300 lira. Bunu mu? Al hadi abi, şey yapalım.
Yumurtalı o değil mi?
Evet. Bir tane mi? Evet, var mı başka isteyen böyle 300 lira bunların kilosu, şeker veren isteyen varsa? Ya, şans olur, kaç para yaptı? 2, 4, 2, 4, 2, 4.
720.
700. Olacak. Bence olacak.
700 yaz buna olacak. 700. Evet burası öyle 150 lira. Var mı sen 150 oradan gördü orası 150 orada.
150. Kimde?
Evet bu tek kefal. Burası öyle 300 lira kilosu bunda. Var mı isteyen burasında? Kilosu 300 lira.
Pardon, o karşıdaki kalamarlar satıldı mı?
Duruyor ablacığım 700 lira. Olacak bir de buna bak. 2 600. 600 yazdım da.
600 de not al.
Buna bir tane olur. Tam beş alsak. 600. Fark etmez. Geç abi. Bu kalamar 700 yazacağım.
700 abla.
Evet palamut isteyen var. Burası öyle 300 lira. Var mı 300 buradan gördü burası da. Okutuyor olacak.
Öbür ikisini de yaz.
Evet burası öyle 300 lira. 300 buradan gördü burası 300 burada.
600.
Bir çek 150'den. Ya da toptan yazsam diyor. Bitti mi? Okutmuyorum başka. Evet bu sarpalar burası 150 lira. Var mı isteyen bu sarpalardan beri 150 lira. 150 buradan gördü burası. Bekliyorum onu. 150.
O da mı 150?
Söyleyeceğim onu.
Ha tamam.
Şunu şey yapayım ben size. Evet burası öyle 150 lira.
Tolga.
Var mı isteyen burasında?
Onu da ver.
Tamam al bunu. Tamam ben alıyorum burasını, devam et. Bir 150 daha yaz.
Tolga para. Tolga bir tane almıyormuş ya. Nasıl yapacağız bunu?
Ama alacak mecbur ben şeye soktum.
450. Ha? 500 var.
Tamam bırak bir tanesini fark etmez. Varsa bir tane palamut isteyen 150 lira var mı? Var abi onda. Evet 100 lira versen bana. Ver o palamutu abi oraya.
Al 100 lira.
Şu palamutu abi versene oraya. Buyurun. Emrah 150 al bunu.
Bir saniye. 150.
Evet bu sargozlar burası 300 lira. 300, 320 geldi buradan. 320 burada. 320.
Geldi. 320 kimde? Burada.
Evet bu mırmırlı sargozu burası da 300 lira.
Yaz.
300 buradan gördü, 320 geldi orada. 340 geldi buradan. 340 burada.
340. Tamam. Evet bu bir tane akya var, istavritli karışık. Burası öyle 250 lira. Yaz. 250 buradan gördü, burası 250 burada.
Al abi.
Bitti mi olacağım bu?
Kaç? 250 buradan.
Evet bu tek kangiri mercan. Burası böyle 600 lira. 600 oradan gördü orası, 600 orada. 600. Evet kefal isteyen var. Bunun da kilosu 300 lira. Var mı isteyen bu kefallardan? Ver bir tane oraya. Gel tabağı ver.
Başka var mı?
Şuradakiler.
Var bir bakayım.
Ada Bey mi?
İskorpit abi.
Şu verdiğin mi?
Yumurtalı abi.
O olur.
Tart ikisini bakalım.
1100 daha yaz.
Kaç para?
1100.
1100 mü?
İki tane 1100 yaz.
Tamam, bir tane 500 yaz, bir tane de 600 yaz.
600.
Evet var mı başka kefal isteyen? Böyle 300 lira kilosu bunun. Evet bu tek levrek. Burası böyle 3850 lira isteyen var. 800 lira kilosu yani bunun. İsteyen varsa burasını. Evet bu tek yumurtalı kefal. Burası 300 lira. Var mı isteyen bu tek yumurtalı kefalı? Evet bu bir tane levrek var. 4 tane dili var içinde. Burası öyle 500 lira. Var mı isteyen balığı böyle 500, 500 oradan gördü orası. 520 geldi oradan. 520, 540 geldi buradan. 560 geldi oradan. 560 orada. 560 tamam. 560. Evet bu sargozlar burası böyle 250 lira.
Yes.
250, 260 geldi, 280 geldi oradan. 300 geldi buradan. 300 burada. 300. Kimden orada artık?
300 kimde?
Evet bu kefallı kaynaklı karışık. Burası öyle 250 lira. 250 oradan gördü orası. 260 geldi oradan. 260 orada. 260. Evet bu kalamarlar. Burası öyle 700 lira. Var mı isteyen bu kalamarı 1 kilo geliyor burası da. İsteyen varsa burası da. Evet burası. Burası böyle 250 lira. Var mı isteyen bu tekiri?
Bu bardak
Evet. Evet bu barbunlar. Burası böyle 700 lira. 700, 720 geldi buradan. 740, 760 geldi buradan. 800 geldi oradan. 800 orada. 800. Evet burası.
800.
Burası 700 lira. 700 buradan gördü. Burası da 700 burada.
Evet burası öyle 600 lira. 700 geldi buradan, 700 burada. Evet burası öyle 600 lira. Var mı 600 buradan gördü, burası 600 burada. Evet burası. Burası böyle olduğu gibi 500 lira. Var mı isteyen barbunu? 500, 520 geldi buradan. 520 burada. 520. 520 kimde?
Orada ver. Parayı alayım abi. Ben paraya bakıyorum kim verecek diye.
Evet bu sargozlu lidakili karışık. Burası böyle 500 lira. Var mı isteyen burasını? 500 oradan gördü orası. 500 orada.
520.
Kalamar. Bu ne abi?
Sargoz ve Lidaki mi?
Bir tane var.
Bir tane var abi. Kalamar isteyen.
Tamam.
Bir tane 700 kalamar. Yok. Abi buradan palamut gelmedi. Şunu en sonunda söyleyeceğim ama. 700. Evet bu kefallı karagözlü karışık. Burası 250 lira. Var mı isteyen burası? 250 oradan gördü. 250 orada orası da. 250. Evet bu kupesler. Burası 150 lira. Böyle olduğu gibi. Var mı isteyen burası da böyle 150 lira burası. 150 oradan gördü orası da. Emre bu 150 de aynı yerde.
O ikisini de buraya ver.
400. Evet bu papağanlar burası böyle 150 lira. Var mı isteyen burası? Böyle 150 lira burası isteyen varsa. Evet bu tek kefal. Burası öyle 300 lira. Var mı isteyen yumurtalı isteyen varsa? Var mı isteyen? Evet bu bulaşıklı lidakili mercanlı karışık. Burası öyle 300 lira. Var mı 300, 320, 340 geldi, 360 geldi orada, 380 geldi burada, 380 burada. 380. Evet bu kaya ısparası karışık. Burası böyle 150 lira. Var mı isteyen burasını? Böyle 150 lira burası oldu. Var mı isteyen? Evet bu kefallar. Burası böyle 150 lira. Bu üç tanesi.
150.
Evet kefal isteyen varsa 300 lira kilosu bundan isteyen varsa. Onu yaz. Şunu mu abi? Tamam.
Fatih şu. O ne? Sargı.
Kaç para? Evet, bu kefalı melekoplu karışık. Burası öyle 200 lira. Var mı isteyen burası da böyle olduğu gibi? Var mı isteyen? Evet, bu lidakili barbunlu böyle dilli karışık. Burası öyle 350 lira. Var mı isteyen burasını? Böyle olduğu gibi 350 lira. Var mı isteyen? 350 oradan gördü orası. Kaç tane bak geleceğim. 350.
Anladım.
Evet, bu papağanlar burası öyle. Evet, burası öyle 100 lira. Var mı isteyen burası?
Yok, onun yanındaki.
Evet, bu sargozlu böyle karışık. Burası öyle 200 lira. 200 buradan, 220 geldi oradan. 200, 260 geldi oradan. 280 geldi, 300 geldi oradan. 300 orada. Evet, bu tek kefal. Burası öyle 300 lira. Var mı isteyen bu tek kefalı? Evet, burası böyle 150 lira. Böyle olduğu gibi. Evet, bu mırmır var içinde, dilli böyle karışık. Burası olduğu gibi 250 lira. 250, 260 geldi burada. 260 burada. 260 kimde? Evet, bu melanurlar. Burası böyle 300 lira. Var mı isteyen burasını? Var mı? 300 oradan gördü orası da. Ne aldık? 300. Topla. Oğlu işi bitti mi söyle. Evet, bu sarpalar. Burası böyle 150 lira. Var mı isteyen bu sarpalar böyle olduğu gibi? Evet, bu kupesler. Burası öyle 300 lira. Tam sen işini 300. 300. Evet, burası öyle 300 lira. Bu kupesler var mı isteyen burası da? 300. Evet, bu melanurlu sarpalı karışık. Burası öyle 250 lira. Var mı isteyen? 250 buradan gördü burası.
Evet, turuncu.
Orada yok değil mi kardeşim? Bir tane 300 okutacağım. Bir tane de 250 okutacağım.
Güzel değil mi? Hani deminkiler küçüktü herhalde. Satılanlar. Şey mi acaba bu?
Evet, bu kefallı kupesli böyle karışık. Burası öyle 250 lira. Var mı isteyen burası böyle olduğu gibi?
Evet bu barbunlu lidakili böyle sargoz ya. Şu tek bir tanesi kaçak çupra, bilginiz olsun. Burası böyle olduğu gibi 300 lira. 300 oradan gördü orası, 300 orada.
Ha, kaçak.
Evet bu turnalar burası 250 lira. Var mı turna balığı isteyen böyle 250 lira burası.
300.
250, 250 oradan gördü ilk önce. 250 orada.
Nerede tutulduğuna bağlı yani. Hani
250. Evet bu çorbalıklar burası böyle 150 lira.
Yaz bana.
150 oradan gördü orası da. Evet burası öyle 150 lira. Böyle karışık. Var mı isteyen kupesli? Böyle ıskaraz balığı var içinde. 150 buradan gördü ilk önce. 150 burada. 150. Evet bu barbunlar burası böyle 1000 lira. Var mı isteyen burası? 1000 oradan gördü orası. 1000 oradan. 1000 lira.
1000 lira normal.
Evet bu tek palamut burası böyle 150 lira. 150, 160 geldi 160 burada.
Bir kilo değil mi o? 27 kişi.
160. Evet burası öyle 200 lira. Var mı isteyen burası böyle karışık? 200 buradan gördü burası. 150 lira. Devam edelim. Bitireyim abi hemen geliyorum. Ne aldık? Evet burası. Burası öyle 100 lira. Var mı isteyen burasını? Böyle 100 lira burası papağanlı karışık. Abi sen bunu mu istiyorsun? 150. Evet burası böyle 400 lira buradan gördü burası 400 lira. 400. Böyle şey değil. Ben de alamam 400 lira. 400. Olacak. Şöyle bir kayıt yapalım abi.
Ha, orada balıklar var. Ha, orada balıklar var. Hmm.
10 tane karışık yaz.
Al şunu.
Gördün mü?
İki tane lidaki yaz buna.
İlla kalamar.
İki tane dil yazacağım. Tamam mı? Satışa geçebiliriz.
Tolga alacakmış abi.
Tamam, 300 lira kilosu. Ben de abi şunu çekiyorum. Yumurtalı. Buraya koyma. Olacak. Şuna baksana kardeşim 300 lira. Evet, bu sarpaları isteyen var. Burası da 150 lira. Var mı isteyen? Al.
Yani yemek yiyeceğim.
Kaç para? 1.450 geldi. Hesap yok. Tamam, 430 lira. Al. Tamam, biraz para. Kaç para?
Mangalda yapacak mısın? Mangalda
100. Hayır, 430 aldın mı? 430 aldım. Hayır, hayır, biraz 430. 150. Evet, burası öyle 150 lira. 150 daha yaz. Evet, burası öyle 150 lira. 150 buradan gördü burası da.
Kocaman abi. Salça ya.
Koydum abi.
Evet, 150. Evet, burası öyle 150 lira. Bu tarafa var mı ise 150 oradan gördü orası da. Evet, burası öyle 150 lira. Var mı başka sarpa isteyen? Evet, bu melekoplar. Burası böyle 400 lira. Bu 3 tane melekop. Evet, bu kefallı karışık. Burası 250 lira. Kefallı melekop var içinde. Evet, bu ısparozlar. Burası böyle 100 lira. Var mı isteyen?
O ne?
Evet, 100. Evet, bu lidakili sargozlu karışık. Burası böyle 300 lira. 320 geldi orada. 320 orada.
Çok olduğu zaman böyle 150 lira ama böyle 5 kilo falan 250 lira alıyorum ben.
Evren 300 lira. Yok şimdi kaç yapalım?
O ne? Ha, değil.
Evet, bu lidakiler 1,5 kilo geliyor. Burası böyle 500 lira. 500 buradan gördü. Burası 500 burada.
Tolga bir saniye bekle beni.
Evet, burası da 400 lira. Bu lidaki var mı ise? 400 buradan gördü burası da.
70 80.
Sağ ol ablam, teşekkür ederim. Tamam, doğru. 320 verdim, ben size 100 geri verdim. Ne aldık?
400 aldık abi.
Evet, bu diller 1 kilo geliyor. Burası öyle 400 lira. Var mı isteyen? 400 buradan gördü burası. Evet, burası böyle olduğu gibi 300 lira. Bu az değil. Var mı isteyen? 300 oradan gördü orası da. 300 de bu. Evet. 300. Bunu mu istiyorsun? 300.
Bende.
Evet.
Yani
250. Oğulcan şunu yazalım bir. Şunu. Bu bir tane var değil mi? 300 yazsana. Parayı alıyoruz mu abi?
İnsanlar bir kere bozar değil.
Bunları isteyen varsa 100 lira, iki tanesi 150 lira, bilginiz olsun.
Şu kaç liraydı?
Ne kadar? O 100 lira. 300 alayım abi. 100 lira yaz bunu. 100.
Levrek balık herhalde her zaman yiyorum.
Bu 150 lira. Kefallı.
Yok geçmedi ki ya. Yok, benim ne bileyim, palamut kalmadı
Kaç
Evet.
zaten.
15 balık önemli var ama dediğin gibi daha yani daha geniş.
150.
Oldu, palamut kaldı mı?
Palamut kalmadı abi. Kalamar 700 lira.
Mesela bu dönem.
Bunun yanında
Ya çay içelim.
Bitti mi abi?
Ne yapacağız? İstediğin bir şey var mı? Bilmiyorum ki.
O da
İstediğin bir şey var mı? Kefal mefal büyük kefal yok mu bir tane?
300. Şu mu? 300, 350. 300 lira.
Değil mi? Alacağız izindeyken mi?
Kaldı abi. Büyük mü istiyorsun? O 500 lira. Kilo bak 300.
500.
Bak oradan Mevlam.
İyi Milan'da kucağına açılıyor.
1 kilo abi bu. Koy torbayı şuraya.
Ona da şuraya.
250. 200, 300, 200, 250. 300. Evet, kupanlarda isteyen varsa böyle bir tanesi 100 lira, iki tanesi 150 lira, bilginiz olsun. İstiyorsanız buradan veririz.
Ya.
150.
Bir tane tek 50 tek çantayı bitirdik.
Bilmiyorum. Şu kefaller ne kadar?
150.
Şunlar ne kadar?
Abi 300 lira kilosu.
Kilosu.
Geçen sene tanesi 150. Hatta 150 idi ama içi boş olan.
150.
21 Ekim'den sonra zaten buradaymış.
Alayım abla.
Şuradan da göstereyim de. Okunuyor mu?
50'lik yok mu ablam? Geçeceğim yok. Hiç 50'lik kalmadı.
Of babişkoya bak, azman gibi.
Vallahi ver abla 100 lira ver ya. Buyur abla, teşekkür ederim.
Sonlandı.